Herkese yeniden merhaba. Bugün mutfaktayız. Çok güzel şeyler hazırlayacağım. Hepsinin detaylı açıklamasını açıklamalar kısmına bırakacağım. Umarım güzel olurlar. Uzun zamandır yapmadığım şeyler var içinde. Birlikte hemen başlayalım hazırlıklara.
Bugün kalktığımdan beri canım mutfakta bir şeyler yapmak istiyordu. O yüzden ben de kolları sıvadım, mutfağa geçtim. Çocukların tam öğlen atıştırma saatiydi. Yani bir şeyler yemeleri gerekiyordu. Hepsinin seveceği bir şey olması da lazımdı. O yüzden e, hemen bir pişi hamuru yoğurdum. Çok pratik bir şekilde kızartacağım. Bayıla bayıla birazdan yiyecekler daha böyle sıcakken. Bütün tariflerin hepsini bu sefer hiç unutmadan açıklamalar kısmına ekledim. Oradan detaylı bakabilirsiniz. Bu arada rahatsızlığım için tüm geçmiş olsun dilekleriniz için çok teşekkür ederim. Çok iyiyim, şükürler olsun. Sadece birazcık öksürük geldi ama son aşamalarındayım. Yatırmadan iyileşiyorum.
Çocuklara pişi yaptım. Tam yemek saatiydi. Bayıla bayıla yediler. Hemen bitirdiler bile. Biraz hamur kaldı. Onu da şimdi dinlendireceğim. Yine öğleden sonra kuzenlerimi çağırdığımda tekrar sıcak sıcak pişiririm onu. Bardakla şekil verdim bu sefer. Çok güzel oldu bence. Tam balon oldu. Şimdi tadına bakacağım. Yorum yapacağım size. Ee, bakalım nasıl olmuş. Nefis, harika olmuş. Çok güzel olmuş. Tadı, tuzu, lezzeti tam yerinde. Bu benim sayfamda çokça yaptığım bir tarif zaten. Çocuklar böyle kalabalıksa, bir aradaysa hemen yapıyorum. Herkes de bayıla bayıla yiyor. Şimdi diğer hazırlıklarımı yapayım. Ben menümü söyleyeyim size. Köstebek borcam pastası yapacağım. Tarifi görmüştüm. Çok merak ediyordum. Onu yapmak istiyordum. Onun yanında bir kiş yapacağım. Kabak kızartacağım. Ve bir salata yapacağım nohutlu. Bu kadar. Lezzetli bir menü olacağını düşünüyorum. Hepsi birbirinden güzel. Çocuklar içeride oynarken ben de bu fırsatı değerlendireyim. Evde eksiğim yoktu. Genelde bütün malzemelerim evde var. Çok acil bir eksiğim olursa annemden alırım. Önce kekle başlayacağım. Önce keki fırına vereyim. Aradan çıkartayım. Çünkü onun aşamaları var. Kapıyı vurmayın. İpek. Kapıyla ses yapma kızım. Ondan sonra e, sırayla diğerlerine geçerim. Elektrikler gitti. Gerçi fırını çalıştıramam. İnşallah gelir. E, buraları bir toparlayayım. Ondan sonra kremasını hazırlayayım. Çünkü kekin içine krema koyacaktım. Kabak kızartmasını yapayım. Mecbur tatlıyı sona bırakacağım. Çünkü fırın kullanamayacağım.
Ne yapmam?
Bu arada anlatmam lazım. Çocuklar içeride oyun oynarken öyle bir oyun buldular ki ben düşünsem bu kadar güzel bir oyun bulamazdım. Odadan çıkmama oyunu. Dört kızdı zaten. İki iki bölündüler. İkisi bir odaya, ikisi bir odaya gittiler ve, e, kapılarını kapatıyorlar. Önce dışarı çıkan kaybediyor. Hani dayanamayıp da bir şey, bir şey sorup bir şey merak edip. Yani bir saat boyunca inanın hiç kimse dışarı çıkmadı. Herkes odasında kaldı.
Tuna şunları ben annem.
Ben hazırlıklarımı aşama aşama yapmadım. Hani birini bitirip diğerine geçmedim. Örneğin şu anda bir yandan kızartmayı yaparken, onun vaktini beklerken, kızarmalarını beklerken robotu da çalıştırarak kek yapmaya başladım. Çünkü o arada hemen elektrikler gelince bu fırsatı kaçırmayayım dedim. Sonuçta ben sadece malzemelerini koyacaktım. Çırpmasını robot yapacaktı. Ben de o arada, e, kızartmamı yapmaya devam edebilecektim.
Kekimi şimdi fırına koydum. Onun kremasını yapayım. Bir de kiş yapacağım. Kişin e, şeyle ıspanaklı harcını hazırlayayım. Dondurucuda hazırlanmış ıspanak vardı. Soğanlı ıspanağı kavuracağım. Onun soğuması gerekecek zaten. Falan. Ondan sonra kiş hamurunu yaparım. O arada kekim çıkar. Kiş hamurunu pişiririm. Böyle bir güzel aşamalar oluyor. E, beş buçuğa kadar az vaktim kaldı. Bir buçuk saatim kaldı. Bir buçuk saatte e, tatlıyla kişi yetiştirmem lazım. Yaparım diye düşünüyorum. Kızartmaydı vakit alan. Bu arada kalan pişileri de kızartacağım daha ama neyse yaparız.
Bu arada son günlerde izlenmelerim çok az bir azaldı. Aslında bu beklediğim bir şeydi. Normalde her yaz YouTuber'ların izlenmeleri birazcık daha azalıyor okul dönemine göre. Benim kanalım için de normal bir süreç ama ben yine de arada böyle size sormak istiyorum. Benden görmek istediğiniz böyle ekstra içerik var mı? Varsa da seve seve hazırlarım yani. Böyle, em, ben de keyif alırım değişik bir şey yapmaktan. E, bu konuda fikirlerinizi benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bir yandan şimdi köstebek pastanın içini, e, ayıklıyorum. Yani oyuyorum aslında. <laughs> Böyle kestim. İçindeki kekleri aldım. Ondan sonra şimdi kızlar onları toz haline getirecek. O arada ben de kişin hamurunu hazırlıyorum. Kızlara toz haline getirin dedim ama çok büyük orada bir hata yapmışım. Ben olayın buralara <laughs> geleceğini tahmin edemedim.
Hemen süpürge getiriyorum.
Keşke mikserden çekseydik.
Ortalığı görünce dedim ki çabuk ellerinizi yıkayın, burası batmış dedim. Ondan sonra inanın saniyesinde toz oldu hepsi. <laughs> Birden hepsi birlikte banyoya gittiler çünkü biliyorlar birazcık yaramazlık olduğunu. Ama çok eğlendiler. Ben de zaten şaka olarak söyledim, esprili söyledim. Ondan sonra hemen beş dakikada süpürdüm. Çok vaktimi almadı. Kaldığım yerden kiş hamurumu yapmaya devam ediyordum. Hamur çok kolay hazırladım. Şimdi açıyorum. Hamur sadece birazcık fazla geldi. Kalanı ben dondurucuya kaldırdım. Başka bir zaman kullanırım diye. Böyle açıp kaba koyuyorum.
Güzelce
Önce bunu birazcık pişireceğim.
koyabilirim.
Üzerine çatalla delikler açtıktan sonra daha
Hamurlardan şey yapmayı çok mu seviyorsun?
Burada çok güzel bu arada yemekler yapıyorlar.
sonra iç harcını koyup pişireceğim.
Evet, çok güzel oluyor.
Çok.
Ama bazılarının eti çiğ oluyor. İpek ne yapıyor ki?
Mesajlaşıyor şu an.
Kişim çok lezzetli oldu. İç harcını hazırlarken video çekmemişim. Orada birazcık kızdım kendime. Kuzenim kek getirmiş, çok lezzetli. Annem gözleme getirmiş sağ olsun. Ben de kalanları hallettim. Ve böyle tatlı hazırlıklar oldu. Tuğba da kuzenimin tatlı kızı üzerine böyle çok güzel bir dekor yaptı. Bir de nohutlu bir salata yaptık. Yine bunu hazırlarken bana yardımcı olduğu için çok teşekkür ediyorum Tuğba'cığım sana. Benim masam böyleydi. Sonra yengemler, kuzenlerim hepimiz bir araya geldik teyzemle. Ee, güzel vakit geçirdik. Eşim mesaide olduğu için e, kayınvalideme gidecekti. Akşam gelmeyecekti. Oturduk, kalktık, yedik, içtik, sohbet ettik. Dedim ki hani siz bırakın ben hallederim. E, anın tadını çıkartalım. Herkes gittikten sonra da ben de ortalığı toparladım. Çocuklar uyuduğu için yerleri bu saatte süpürmüyorum ama bu mop çok işime yarıyor bu böyle durumlarda. E, bildiğiniz süpürge niyetine kullanıyorum. E, çok memnunum. Bu moptan gerçekten çok memnunum. Benim dünüm böyle geçti. Bunun dışında hiçbir şey yapamadım. Hani size çok farklı şey gösteremeyeceğim ama ben zaten bu kanalda günlük hayatımı paylaşıyorum. Yaşadıklarımı, size değer kısımlarını göstermeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım beğenmişsinizdir.
Şu anda da bak beni manipüle ediyorsun. O yarım mı? Yarım.
Bu kadar. Kalanları da saklama kaplarına alıp yerini sildikten sonra mutfaktan çıkacaktım. Tek hatam, e, otururken makineyi çalıştırmamışım. Hani hazırlık aşamasında makine dolmuş, doluydu. Bu, e, masadan gelenleri de sudan geçirip kenara koydum. E, artık mas-, makine boşalttıktan sonra yerleştirebilecektim. O yüzden, e, şimdilik böyle bırakacağım mutfağı. Benim için bir gün de bu şekilde bitti. Çok uzun bir video olmadı ama sizin izlemenize değer olacak yerleri size göstermeye çalıştım. O yüzden boşa vaktinizi almak istemedim yine ekstra şeylerle, bildiğiniz şeylerle. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Beni takip edecek olursanız Instagram'dan da gün içerisinde hikaye ve reels'lar paylaşıyorum. Oradaki ismim de Didem'in Evi YouTube. Ee, hepinizi oraya da bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yarın inşallah yeni bir videoda görüşmek üzere güzel arkadaşlarım. Mutlu kalın, hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum.